Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Hatay'ın Dörtyol ilçesi Amanoslar'dayız. Topaktaş Yaylası'ndayız. Güzel sesi duyuyorsunuz. Yağmur şu anda çok güzel yağıyor. 3 gün yağışlı olacak memleketimiz. Zaten meteorolojinin de uyarı gelmişti. Görüyorsunuz öyle. Çok güzel. Böyle şöyle yolda gösterelim. Akan sular da görünüyor. Evet, hepinize selam ediyoruz. Amanoslar'dan, Topaktaş Yaylası'ndan. Sizlere doğal güzelliklerimizi, doğal güzellikleri gören arkadaşlarımızın da gönderilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün biz de Topaktaş Yaylası'ndayız. Güzel yağmuru hem yaşıyoruz hem de sizle beraber paylaşıyoruz. Hepinize Topaktaş'tan selamlar.